Dedektif oyun kartları dört kişiyle oynanabilen eğlenceli bir zeka oyunudur. Oyun ailecek de oynanabilir. Oyunumuzda dört farklı parçadan oluşan puzzle bir oyun alanı, yine oyuncuları belirten dört farklı renkten dedektif çubukları, ödül pullarımız, görev kartlarımız ve kum saatimiz vardır. Oyuncular eşit mesafede masaya otururlar. Her oyuncuya dörder tane görev kartı dağıtılır ve bu oyuncuya, bu kartlara oyuncular kesinlikle bakmazlar. Kura çekilir. Hangi oyuncunun başlanacağı ve hangi yönde ilerleyeceği belirlendikten sonra kırmızı oyuncuya çıktığını varsayıyoruz. Kırmızı oyuncu birinci kartını ortaya açar ve bütün oyuncular karttaki resimleri puzzle oyun alanında bulmaya çalışırlar. Bulan kendi işaret çubuğu ile e, bulduğu şeklin üzerini e, işaretler. Bir sonraki şekli bulan oyuncu onu işaretler. Üç oyun işaretlendikten sonra o el bitmiş olur. Sıra hangi oyuncuda ise o oyuncu kartını açar ve bu şekilde oyun devam eder. Ve her oynamada kaç dedektif çubuğu oyuncunun varsa oyunculara o kadar ödül pulu verilir. Kartlar bittiği zaman oyun da biter. En çok dedektif pulu toplayan oyunu kazanmış olur.